Ay! Her şey yolunda. Kopyam tıpkı ben gibi davrandığına göre sorun yok. Aa, ama bakalım Perihan ne alemde? Hala beni arıyor mu?
Sihirli günler. Size bir şey soracaktım. Dudu Peri'yi gördünüz mü acaba?
Maalesef hayır.
Öyle mi? Peki teşekkür ederim. Sihirli günler.
Sihirli günler efendim.
Aa, yok. Yok, hiçbir yerde yok. Periler aşkına nereye gider bu kadın? En iyisi Periliçe'ye çıkmak. O dünyanın her yerini aynı anda görür. Dudu'nun nerede olduğunu mutlaka bilir.
Hii, eyvah! Şimdi Perihan Periliçe'ye haber verirse ben mahvolurum. Periliçe çok zeki, hemen her şeyi anlar. Onu derhal durdurmam lazım. Ay ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Perihan! Perihan!
Dudu, sen misin?
Evet, benim.
Nerelerdesin periler aşkına? Her yerde seni arıyorum.
Şatodayım Perihan.
Hemen geliyorum.
Oh! Periliçe'ye çıkmadan ona mani oldum. Aa, şimdi bu durum hemen kopyama haber vermem lazım. Dudu. Dudu. Şşt, sakın hiç cevap verme, beni dinle, tamam mı? Tamam. Bak, şimdi Perihan oraya gelecek. Ona benmişim gibi davran. Oldu. Hii, geldi, hadi.
Ah Dudu, neredeydin periler aşkına?
Ay buralardaydım. Hoş geldin Perihan.
Hoş geldin Perihan. Bir yerde değilmiş canım. Yazık, bana bamya almaya gitmiş. Sihirsiz, taze bamya.
Ay. Oldu bu iş. Ah.
Hah, işte geldim.
Hoş geldin Sadık Bey.
Bakın ben işinize mani olmak istemiyorum. Hemen konuşalım. Ha? Betüş size nasıl garip davrandı?
İsterseniz geçin şöyle oturun da daha sonra konuşalım.
Aman halacığım, aman halacığım, nasıl sevinçliyim, nasıl sevinçliyim. Maşallah düz ovadaki keklikler gibi seke seke yürüyorsun. Çok mutluyum, çok.
Ya sorma. Ben de çok mutluyum.
Hayda. Hem mutluyum diyorsun hem de ağlıyorsun halacığım, anlamadım.
Yürüyebilmek çok güzel ama gidecek olmak kötü.
Burada sizinle yaşamaya alışmıştım. Şimdi evime döneceğim. İhtiyar halinde tek başıma kalacağım.
Aman halacığım yapma böyle Allah aşkına. Pencere önüne gelen kediler gibi miyavlama. Bu evde kalmak istiyorsan söylersin kalırsın.
Eninde sonunda gitmeyecek miyim? Suzan ister mi beni burada? Yolcu yolunda gerek. Çantamı toplayayım ben.
Ah, Suzan'a veda etmeden mi gideceksin hala?
Eminim vedalaşmasak çok daha mutlu olur.
Sen de haklısın halacığım. Ah Suzan'a. Şu vefakar gelinler gibi olsaydın keşke. Olsaydın da halam bizimle birlikte yaşasaydın. Ne olurdu sanki? Şimdi kadıncağız gidecek kendi evine. Yapayalnız orada tek başına. Yazık değil mi?
İşte durum bu. Yani her şeyi anlattığım gibi Sadık Bey.
Demek burada da müşterilere ve size karşı gergin davrandı öyle mi? Yo yo, kesin ona bu sabah bir şey oldu kesinlikle.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Ya bırakın burayı, Firuze'ye karşı da çok tahammülsüz. Ya ben Betüş'ü tanırım. Bir sıkıntısı olmasa böyle davranmaz. Hani diyorum üzerine varmadan bir de siz konuşsanız. Yani nesi var bir anlasak. Ne de olsa en yakını sizsiniz.
Tamam. Sakin olmaya çalışarak bir daha deneyeceğim. Ama eğer yine bana kaba davranırsa bu defa yani sabrım taşabilir.
Aman ne olur siz sakin olmaya bakın bari Sadık Bey. Sonuç olarak ikiniz de bizim arkadaşımızsınız. Yani eğer Betüş'ün bir sorunu varsa bunu el birliğiyle çözebiliriz. Sonra da her şey unutulur gider.
Ama Suzan Hanım yani sabah bana yaptıkları unutulacak şeyler değil. Tabii bir şey diyemedim ne de olsa karım. Neyse gidip şansımı bir daha deneyeceğim.
Aman aman çok iyi. Ben de zaten birazdan kapıyı kapatıp çıkacağım. Aman Sadık Bey bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen bana haber verin.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Tabii ki haber veririm. Hoşça kalın.
Rica ederim.
Size kolay gelsin.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Yok yok. Biz bu sorunu çözeriz evelallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.